Selamünaleyküm hanımlar. Bakara suresindeyiz. Sayfa 2'deyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. İnnellezîne keferû, küfre saplananlara gelince de sevâun aleyhim, sevâun aynıdır, onlarca aynıdır. E enzertehum, uyarsan da, emlem tunzirhum, uyarmasan da, la yu'minun. Toparlayalım. Küfre sapanlara gelince onlarca aynıdır. Yani onları uyarsan da uyarmasan da onlarca aynıdır ve onlar iman etmezler buyuruyor. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Hatemallahu, hatem mühürlemiş. Allah mühürlemiş. Ale kulubihim, onların kalplerini mühürlemiş Allah. Ve ale sem'ihim, ve kulaklarını. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiş. Ve ale ebsarihim gışâve. Ve ale ebsarihim gışâve, ve onların gözlerini de, ebsarihim, gözlerini de mühürlemiş ve gışâve, bir perde indirmiştir. Ve lehum azabun azim. Ve çok büyük bir, bunların hakkı çok büyük bir azaptır. Evet, bu ikinci ayeti toparlayalım. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinin üzerinde de bir perde vardır ve büyük azap onlaradır buyuruyor. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimu'minin.
Ve minen nâsi men yegûlü, insanların içinde de kimi vardır ki men yegûlü derler, o kimseler derler. Âmennâ billahi, Allah'a inandık derler. Ve bil yevmil âhiri, ahiret gününe inandık. İnsanlar içinde bazıları vardır ki Allah'a inandık, ahiret gününe inandık derler. Ve mâ hum bimü'minin. Ama onlar, yani halbuki onlar iman etmiş değillerdir. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû. Yuhadi'ûnallâhe, aldatmaya çalışırlar Allah'ı. Haşa, Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Vellezîne âmenû. Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Ve mâ yahda'ûn. Ve aldatırlar da. Ama kime? Ve mâ yehde'ûne illâ enfusehum ve mâ yeş'urûn. Evet, ve aldatırlar da kime dedik en son? İlle enfüsühüm. Halbuki sadece ancak ve ancak kendilerini aldatırlar. Ve mâ yeş'urûn, ama farkına varmazlar. Yani öyle kimseler vardır ki Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Halbuki onlar sırf kendilerini aldatırlar fakat bunun farkına varmazlar buyuruyor. Fî kulûbihim meradun fezâdehumullahu merada. Fî kulûbihim, onların kalplerinde meradun, fi kulubihim meradun, bir hastalık vardır. Fi kulubillah meradu fezadehumullahu merada. Allah da o hastalıklarını merada arttırmıştır. Kalplerinde hastalık vardır. Allah da onların hastalığını artırmıştır. Ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun. Ve lehum azabun, ve bunlara pek acıklı bir azap vardır. Ne için? Bime kanu yekzibun. Yalancılık ettikleri için onlara elem verici çok büyük bir azap vardır buyuruyor. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ.
Ve izâ qîle lehum denildiği zaman onlara bozgunculuk yapmayın. La tufsidu, bozgunculuk yapmayın denildiği zaman fil erdi, onlara yeryüzünde bozgunculuk yapmayın denildiği zaman galü, onlar der ki inneme nahnu muslihun. Hayır, biz aksine ıslah edicileriz derler. Yani hem onlara yeryüzünde fesat çıkartmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. Ela innehum humul mufsidun velakin la yeş'urun. Ele innehum humul mufsidun. Doğrusu bunlar ortalığı karıştıranlardır. Ne ifsad edeceğiz? Tam tersine ortalığı karıştıranlardır bunlar. Fakat velakin la yeş'urun. Fakat bunlar şuurları olmadığından, yani bu işin farkında değillerdir buyuruyor. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ. Ve izâ qîle lehum âminû, karşılaştıklarında iman edenlerle bunlar karşılaştıklarında derler, galu derler. Doğrusu kendileridir. Fakat bu da ne diyorlar? Bir dakika, orayı kaçırdık. Keme amenen nasu galu enu'minu keme amene süfeha. Yine bunlara denildiği zaman diyor, insanları inandıkları gibi inanalım dedikleri zaman biz o budalaların inandıkları gibi mi inanalım derler diyor. Yani onlara insanların, Müslümanların inandığı gibi inanın denilince biz de o beyinsizlerin inandığı gibi mi inanacağız derler. Ela innehum humus sufahâ'u velakin la ya'lemun. Evet, tam aksine doğrusu innehum humus sufahâ. Asıl budala kendileridir. Fakat bilmezler. وَإِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا. Ve اِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا, onlar iman edenlerle karşılaştıkları zaman ne derler? Âmenû, gâlû âmennâ. Evet, biz inandık derler.
وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Evet, iman edenlerle karşılaştıklarında onlar inandık derler. Ve ize halev ile şeyatinihim, ama onlar kendi şeytanlarıyla karşılaştıkları zaman onlara ne diyorlar? Sizinle beraberiz. İnne ma'aküm. İnneme nahnu müstehziyun diyor. Biz ancak alay ediyoruz. Yani kendi şeytanlarıyla onlar iman edenlerle karşılaştıklarında evet inandık derler. Fakat kendi şeytanlarıyla yalnız başına kaldıkları zaman da biz sizinle beraberiz. Biz sadece onlarla, yani Müslümanlarla alay ediyoruz diyorlar. Şeytanlarına diyorlar güya bunu. Allahu yestehzi'u bihim ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mehun. Allahu yestehzi'u, asıl diyor Allah alay ediyor. Allah onlarla alay ediyor. Bihim, onlarla alay ediyor ve yemudduhum, ve kendilerini sürükleyip götürüyor. Fi tuğyanihim, kendilerini sürükleyip götürüyorlar taşkınlıkları içinde, bocalarken. Ulaikellezîne işteravud dalâlete bil hudâ femâ rabihat ticaratuhum ve mâ kânû müstehzi'ûn. Ulaikellezîne işteravud dalâlete, İşte bunlar öyle kimselerdir ki satın almışlardır. Tamam, vereceğim kızım. Neyi satın almışlardır bu kimseler? Bilhude dalaleti. Bunlar dalaleti satın almışlar. Yani sapıklığı satın almışlar. Ne karşılığında? Hidayet karşılığında.
Anne, meme.
Bunlar şüphesiz hidayet karşılığında dalaleti, sapkınlığı satın almışlardır.
Anne, meme. Meme. Anne, anne bu dede, bu dede.
Ve bundan da ne yapmamışlar? Kâr etmemişlerdir. Ve bundan da kâr etmemişlerdir.
O dede, bu dede.
Ve mekânü müstehziyün, ve kâr yolunda tutmuş değillerdir.
Dede, aba.
İşte onlar o kimselerdir ki hidayet karşılığında sapıklığı satın aldılar ve ticaretlerinden tabii ki kâr edebilirler mi hidayet satın alanlar?
Bu dede.
Dalalet satın alanlar hidayet karşılığında edemezler. Doğru yolda bulamadılar.
Anne, meme.
Sadakallahül azim. Evet, Bakara suresinin 2. sayfasını bu şekilde okuyup anlamaya çalışmış olduk hanımlar.
Anne.